Oğlum al introyu komple Umur yap.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Komutanım vallahi sen gelince içimde bir ses böyle bağırmak istedi. Taş adam. Adam ha söyledim de sana.
Ay komutanım söylüyor. Adam söylüyor.
Vallahi dedim dedim adam taş adam yürüyemiyor.
Ee, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hüseyin Efendi. Şimdi umre zamanı.
Ki çiftçiye, yılan çiftçinin şeyini öldürmüş, oğlunu öldürmüş. Adam da yılanın kuyruğunu kesmiş. Ana gel artık barışalım, bu böyle olmuyor demiş çiftçi. Yılan demiş ki sende bu evlat acısı, bende bu kuyruk acısı varken biz bir daha dost olamayız.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Totem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü şaşıma atlar.
Abi aradan hemen sıyrıldım. Aradan hemen sıyırdı. Boom beyerek. Boom beyerek. Boom beyerek. <laughs> No come Turkey. Ananı sikerler söyleyeyim. <laughs> Önüne bak beyerek.
İsrail'i boykot ediyoruz şu anda. Dök Ömer. Dök Ömer. Ömer şu ayran nerenin markası sek? Bunu da boykot edelim kardeşim. Ayran da. Ayran da boykot et kardeşim.
Tamam, evet, hepsini boykot et. Amına koyayım ben hepsini.
Ee, şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi böyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce an ananın amına, sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa.
Ya Ramazan çeksene. Vur. Bir daha. Vur. Tamam, sür boyacıya.
O elini öperdim ama sen şimdi bugün mala vurmuşsundur akşam akşam.
Sağ elle vuruyor. Sağ elle vuruyor Ahmet, o sol elle.
Abi bu adamın her şeyi yanlış. O da yanlıştır emin ol.
<laughs>
Şaka maka tamam abi öpeceğim elini. Tamam zaten.
Ben öpe adamsın lan, seni seviyorum.
Sen de benimkini öpele yeğenim.
Gel güzel öp, yana şuranı getir, alnından öpeceğim.
Ne oldu abi?
Altın ben sana öyle bir yerimi öptürürüm, hayatım boyunca unutamam.
Ne oldu abi?
Ha var mı İstanbul'a pergol ettin mi lan? Ha? Çakal!
Mikrofon.
Ne oldu abi?
She said, I beg you please. It hurt me a lot, you know. I said, I beg you too. I didn't know what I beg you meant back then. I assumed it was a curse, you know.
Miau.
Canım.
Miau. Miau.
Canım.
Miau.
Canım.
Etrafında dönmüş.
Dön.
Üç az ya, beş.
Ha, olmasın ya.
Gelmeyeyim amına koyayım, sikeceksen öldüreceksen bizi. Ayakla gideyim amına koyayım.
İsa abi hangi takımı istedin? Abi ne yapıyorsun? İsa abi ne yapıyorsun? <laughs> İsa abi ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
Aslan telefon çalıyorum.
Biz terbiyesizlik yapmadığımız halde bizi Varlık T V'den banlattınız.
Banlatmadık, kilitlettik biz sizi orada.
Ay benim ağzım
Şahin siksin seni.
Senin oğlun bu çocuğu çık git lan! Git!
Çıkmıyor.
Amına kodumun oğlu!
Hadi çıkmıyor. Çıkart beni.
Pezevenk! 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 Çık git!
Sus da adam akıllı.
Aaaa! Ki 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 ki! Aaaa! Oğlum çık git, yaşınla muhatap ol. Pezevenk!
Hep benim olarak. Gel gel. Ne oldu?
Maça geldik ya.
Ne maçı oğlum?
Pilot aldık maçı, Göztepe maçına geldik ya.
Ya ne Göztepe'si oğlum, hadi ya.
Ne diyorsun la amına koyduğum, açsana kapıyı geziyor içeri ya.
Maça iki gün var sen.
Hadi abi inşallah ya.
Gün.
Bilet aldım hemşerim, bilet aldım.
Allah'ım hep benim oğlum. İki
Göstereyim bir dakika. Ha pasörlük.
Tamam da az beni dinle. İki gün var maça.
Bak isterse bir sene olsun, parasını verdim ben amcık, sen kimsin, ben parasını verdim.
Parasını verdin ha.
Bir sana.
Erken uyandım gittim sana, güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye. Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana, şarkı yazdım sonsuz ol diye, sonsuz ol diye.
Kime böyle dalıp gitmelerin, son bakıştaydım ya gözlerinin.
Vakit bir başka.
Sen ayrı tren.
Sesini bu şekilde yükseltirsen bütün programı bırakırım. Benimle şahsi konuşmak zorunda kalırsın. Çünkü ben bir program... Sesini, sesini bu şekilde yük...
Selim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama senin gibisini.
Aşağıdan çekim yaparken burnuna bak. Doğrudan çekim yaparken kafanın biraz üstüne bak. Yukarıdan çekim yaparken kaşının ta ortasına bak.
Abi soda ile içilir mi? En makbulü soda. Yani diyor sanki ben götümü siktiriyorum. Ben viskiyi sek içebilen bir e, erkek değilim. Viski içemiyorum ben. Viski benim boğazımı yakıyor. Ama erkekliğime de bok kondurmak istemiyorum. Ben viski de içmek istiyorum. E, ortamlarda viski de içebileyim ben. Bana arkamdan iple demesinler diyorsan soda bu işin en makbulü.
İki elinde kaç parmak var diyor. on bir. Normalde on tutunca on bir oluyor. İki elimde kaç parmak var? Saymak ister misin? Gel.
Aga niye kafamızı eğelim? Biz ilk baş sıyırıyoruz yani.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Öbür parkı dökeceğiz o benim.
Helalinde hesap var, haramında azap var.
En çekici bulduğun kadın ismi?
İrem.
Cansel.
Asılhan.
Rojin, Rojda ve Berfin.
Ayşe Fatma Hayriye.
En çekici
Sevgili mevgili kızımız konusunda da dene. Hayat çünkü sevdiğinle beraberken güzel. Denememek en saçması. Hiçbir şey kaybetmeyeceksin çünkü zaten senin sevgilin değil. Seni reddederse de hala senin sevgilin değil. Az önce de elinde sıfır vardı. Şu anda da elinde sıfır var. O yüzden şansını dene. Ne dedik yayının başında? Audentis fortuna juvat. Talih cesurlardan yanadır.